Selamünaleyküm okulumuzun kıymetli gençleri. Bu Ramazan ayında hep beraber hayırlı bir işe vesile olalım dedik ve sizlerle beraber bunu başardık Allah'ın izniyle. Bir iftar da sizin sınıftan olsun isimli çalışmamızda yer aldığınız için hepinizi tebrik ediyoruz. Bu çalışmamızla iki hayırlı neticeyi hedeflemiştik. Bunlardan ilki bizzat kendi harçlığımızdan fedakarlıkta bulunabilmek idi. Bir diğeri de sizlerden mümkün olduğunca fazla kişiyle beraber ihtiyaç sahibi aileleri ziyaret etmek ve onların içinde bulunduğu şartları bizzat görüp hayatın o yüzüne de şahitlik etmek idi. Evet, çalışma sürecimizi şöyle bir hatırlayalım. K D hocalarımız sınıfları dolaşıp sizlere bu çalışmanın içeriğini ve hedefini anlattılar ve sınıflara afişler asıldı. Ve daha sonra Bismillah deyip bir hafta içinde herkes kendi harçlığından ne kadar ayırabilmişse sınıftaki temsilciye ulaştırdı. Sırada bu yardımların dağıtılması aşaması vardı. Yardımları, emanetleri ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırdık. Yardımların dağıtılmasında sizlerin adına bazı temsilci arkadaşlarınız eşlik ettiler. Onlar da ihtiyaç sahibi ailelerin durumlarına bizzat şahitlik etmiş evet, oldular. Kıymetli gençlerimiz, belki sizler için sadece küçük bir katkıdan ibarettir ama şundan şüpheniz olmasın ki kendi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan, karşılamakta zorlanan birçok aile için bu yaptığınız yardımlar çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Bu çalışmaya dahil olduğunuz için öncelikle sizleri canı gönülden tebrik ediyoruz. Bununla beraber karakter ve değerler eğitimi öğretmenlerimiz başta olmak üzere bu çalışmaya destek veren herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz. Allah hepimizin hayrını kabul etsin ve bu farkındalığımızı arttırsın.